Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün yüz elli T L altındaki cilt bakımı ürünlerinden oluşan bir cilt bakımı çantası ya da bir cilt bakımı rutini oluşturma videosu ile birlikteyiz. Temel bir cilt bakımı rutininin aslında olmazsa olmaz dört basamağı var. Bunlardan birincisi temizleme, nemlendirme, güneş kremi. Güneş kremi olmazsa olmaz. Ve sizin cildinizin ihtiyaçlarına uygun spesifik olarak seçilmiş serumlar ya da özel olarak belirlenmiş tonikler diyebiliriz. Bazı tonikler de serum gibi biliyorsunuz. Biz bugün bu temel dört hatta beş basamağa <laughs> dayanarak hazırladığım bir rutinle birlikteyiz. Bunlardan birincisi ve en önemlilerinden bir tanesi temizleme basamağıyla başlıyoruz. Ben akşam cilt bakım rutinimde her zaman çift temizleme yapmayı tercih ediyorum. İlk basamakta temizleyici de ilk olarak yağ bazlı bir temizleyiciyle başlıyoruz ve şu anda sadece yüz otuz lira sınırını bozan tek ürün bu Kozmet'in temizleme yağı. Ama mililitre başına fiyatına vurduğunuzda şu anda piyasadaki yüz T L altındaki çoğu temizleme yağından çok çok daha ucuza geldiğini söylemeliyim. Normalde bildiğimiz temizleme yağlarına göre bir tık daha yoğun. O yüzden yarım pompa kadarı benim bütün yüzümdeki makyajımı ve güneş kremi kalıntılarını cildimden uzaklaştırmamda bana yardımcı oluyor. Benim cildime kesinlikle iritasyona sebep olmadı. Arkada hafif böyle nemli gibi bir tabaka bırakıyor suyla duruladığınızda ama arkasına hemen normal temizle ve ikinci basamakla devam edeceğiniz için bu beni rahatsız etmiyor. Ben her zaman rutinimde iki farklı temizleyici tutmayı çok seviyorum. Bunlardan bir tanesi hassas temizleyici. Cildimin bana kızgın olduğu günlerde kullanabilmek ya da sabah cilt bakım rutinimde kullanmak açısından. Ya da akşam cilt bakım rutinimde daha böyle asidik olan, daha derinlemesine temizleyecek temizleyicileri birlikte kullanmayı seviyorum. Ve temizleyici olarak sizlere Skin Master'ın yeni temizleyicilerini seçtim. Bu hassas temizleyiciye ben bayıldım. İçerisinde pantenol, madekasol ve hyaluronik asit bulunan hassas bir temizleyici. Sabah cilt bakım rutinimde kullanmayı çok ama çok sevdim. Köpürmeyen bir temizleyici bu. Eğer temizleyicilerin böyle çok köpürmesini sevenlerdenseniz bunun köpürmediğini söylemeliyim. Çok nazik şekilde cildinizi güzelce temizliyor ama köpürmüyor olmasına ya da nazik bir temizleyici olmasına rağmen rahatlıkla akşam cilt bakım rutininizde de kullanabileceğiniz bir temizleyici. Skinmaster markasının zaten sürekli ikincisi bir T L kampanyası olduğu için ikinci temizleyiciyi de özellikle Skin Master'dan <laughs> seçmeye dikkat ettim. Skin Master'ın üç farklı temizleyicisi var ama ben bu ikisini çok beğendim. İkinci temizleyicisinin ise özellikle akneli ciltler için olan salisilik asit ve laktik asit içeren, aynı zamanda içerisinde çay ağacı yağı özleri bulunan bir temizleyici. Eğer cildinizde sivilce probleminiz varsa, siyah nokta problemlerinden şikayetçisiniz, cildinizin böyle Pürüzsüz olmadığını hissediyorsanız, sanki derinizin altında böyle küçük küçük fısır fısır şeyler varmış gibi hissediyorsanız bu temizleyiciyi çok seversiniz. Salisilik asit sayesinde gözeneklerinizin içerisini temizleyip siyah nokta ve akne oluşumunuzu engellerken, özellikle ergenlik sivilcesinden şikayetçiyseniz ya da derinizin altı çok doluysa bu temizleyiciye bayılırsınız. Salisilik asiti özellikle E H A ailesinden laktik asitle birleştirmiş olmalarını da ben bu temizleyicide çok sevdim. Çünkü laktik asit daha nazik olan bir E H A ailesinden asit ve cilt pürüzsüzleştirmekte ve cildi nemli bir şekilde bırakarak cildin daha parlak canlı gözükmesine size yardımcı olan bir ajan aslında. Yani salisilik asitle derinlemesine temizlerken laktik asitle de böyle pürüzsüzlük almış oluyorsunuz. Tonik basamağına geldi sıra. Toniklerin ben gerçekten rutinimde farklılığını gördüğüm için özellikle nem veren ve asidik iki tane toniği rutinimde tutmayı seviyorum. Bu Ludita'nın ben artık kullanmaktan <laughs> talan ettiğim ürünü. Ee, bu Ludita'nın E H B H A toniği. Bu toniği özellikle buraya eklememin sebebi benim yıllardır konuştuğumu duyduğunuz Cosrx'in Daily C E H B H A toniği var. Bu ürünü kullanırken resmen onu kullanıyormuşum gibi hissediyorum ve içerik listesine baktığınızda çok benzer olduğunu da algılayabiliyorsunuz. Bunun içerisinde sadece buna göre birazcık daha yüksek miktarda asit var ama bu asit miktarı sizi korkutmasın. Bu içerisinde yüzde on E H A, yüzde iki B H A içeren ama bu yüzde onluk dilim e, E H A ailesinden bir blendle geliyor. İçerisinde yüzde beş oranında glikolik asit, yüzde iki oranında laktik asit var. Aynı zamanda yüzde bir oranında da mandelik asit içeren ama bunların hepsine ek olarak sodyum askorbil fosfat yani C vitamininin bir türevi de olduğu için hem cildinizi nazikçe eksfoliye ederken cildinizdeki beyaz nokta, siyah nokta problemlerinize yardımcı olduğu gibi aynı zamanda cildinizdeki leke görünümünüzü azaltmanıza, cildinizin daha parlak olmasına size çok yardımcı olan bir ürün. Ben bu toniği genellikle akşam cilt bakımı rutininde haftada dört kere falan kullandım. Ama bunu bu kadar hızlı bir şekilde <laughs> tüketmemin nedeni benim vücudum çok çabuk yaralanıyor. Vücudumdaki yara izlerimi geçerken renklerinin açılmasında bana çok ciddi şekilde yardımcı olduğu için çok beğendim. Yakın zamanda bunu size anlatmıştım. Luv it markasının Centella Toniği. Bu tonik içerisinde yüzde kırk oranında Centella özleri içeren, aynı zamanda pantenol ve yeşil çay özleriyle bu karışımı iyice destekleyen, cildinizi yatıştırıp sakinleştirirken yedi tonik yöntemine dahil kullanabileceğiniz cildinizi nemlendiren bir tonik. Ve sıra geldi serum basamağına. Serumlarda spesifik olarak sizin cildinizdeki soruna özel Serumlar söyleyeceğim. Bu serumların hepsini almanıza gerek yok. Size uygun olduğunu düşündüğünüzü seçebilirsiniz. İlk olarak son dönemin en popüler içeriklerinden bir tanesi olan doğanın e, tranexamic asitinden söz edeceğim. Adını yanlış söyledim büyük ihtimalle, boş verin. Ne olduğunu anladınız siz. Bu tranexamic asit benim daha önce eğer leke ve akneden nasıl kurtuldum videolarınızı izlediyseniz lisin diye bir amino asitten söz etmiştim. Bu aslında onun türevi olan bir içerik. Bu cildinizdeki eğer leke probleminiz varsa, melazmanız varsa e, ya da göz altınızda çok ciddi morluk probleminiz varsa, özellikle genetik olanlar da dahil, bu ürünü rutininize ekleyebilirsiniz. Tranexamic asitin yaptığı şey cildinizdeki melanin üretimini baskılayıp o bölgedeki leke görünümüne sebep olan pigmentasyon probleminizi baskılamanız için olan, düzenli kullanımda çok ciddi şekilde o problemin olduğu bölgenin daha aydınlık, daha canlı gözükmeye başladığını, yani cildinizi parlatıp daha çok beyazlatma özelliği olan bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Sabah ya da akşam cilt bakımı rutininizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Doa Kozmetik'ten şimdiye kadar denediğim ürünler içerisinde gerçekten beni en mutlu eden ürünlerden bir tanesi oldu. Elimde başka tranexamic asit ürünleri de var. Onları aratmadı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hem de çok uygun bir fiyat olması ayrıca bir artısı. E, göz çevrenizde kullanmadan önce, göz çevrenizde kullanmak için bunu almayı planlıyorsunuz. Ufak bir test yapmanızda fayda var. Kaldırabilirse göz kreminizle belki seyrelterek biraz uygulamanızı tavsiye ediyorum. Ve sıra geldi yine son dönemin en popüler içeriklerinden bir tanesi olan azelaic asitten söz etmeye. Yaşınız ne olursa olsun, cildinizde ne gibi bir probleminiz olursa olsun rahatlıkla kullanabileceğiniz içeriklerden bir tanesi azelaic asit. Ama özellikle rozalı bir cildiniz varsa, rozanız varsa, cildinizde ciddi şekilde kızarıklık problemi yaşıyorsanız ve bunun baskılanmaya ihtiyacı varsa, sivilce probleminiz varsa, leke probleminiz varsa, yaşınız kaç olursa olsun kullanabileceğiniz içeriklerden bir tanesi. Özellikle Mia Klinika'nın bu azelaic asiti piyasadaki en başarılı olan azelaic asit ürünlerinden bir tanesi. Cildinizdeki kızarıklığı baskıladığı gibi aynı zamanda cildinizdeki aşırı yağlı bir cildiniz varsa cildinizdeki yağı baskılamanızda da size yine aynı şekilde yardımcı olan ürünlerden biri. Özellikle Mia Klinika'nın bu azelaic asitini sevmemin sebeplerinden bir tanesi içerisinde niasinamid ve çinko da var. Özellikle akne probleminiz varsa azelaic asitle bu ikisi birleştiğinde, yani bu üç içerik birleştiğinde daha hızlı bir şekilde sivilce sorununuza çözüm de bulmanıza yardımcı olan ürünlerden biri. Ve tabii ki de size bir ginseng serumu söyleyeceğim. Ginseng serumu olmazsa olmaz. Ginseng benim en sevdiğim içeriklerden bir tanesi. Cildinizdeki kan dolaşımını hızlandırıp cildinizin iyileşme sürecini hızlandıran, cildinizin daha aydınlık, daha canlı, daha parlak gözükmesine yardımcı olan bir içerik. Skin Master'ın ginseng serumundan söz edeceğiz. Ve bunu Skin Master'ın Repair kremi ile birlikte kullanmayı ben çok seviyorum ve çok güzel sonuçlar aldım.
Dediğim gibi eğer cildinizde leke problemi varsa, cildinizin daha aydınlık ve canlı gözükmesine ihtiyaç duyuyorsanız bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Peptit serumlarıyla kombinleyebileceğiniz gibi bu tarz cilt iyileştirme özelliği olan serumlarla da çok güzel şekilde çalışıyor. Ben bunu Skin Master'ın B kompleksiyle de kombinleyerek kullandım. O zaman da cildiniz daha hızlı bir şekilde aydınlık ve parlak gözüktü ve cilt bariyerinizi onarmanıza çok yardımcı olduğunu söylemeliyim. Aynı zamanda bu eğer Kika Plus tarzı ürünleri denemek istiyorsanız bunu rutininize eklemenize fayda var. Ben bunu cildime serum olarak sürüyorum. Yani krem formundaki bir serummuş gibi kullanıyorum. Pantenol, madekasol ve hyaluronik asit içeren cildinizi onarıp cilt bariyerinizi kuvvetlendirip iyileştirmenize size yardımcı olan bir ürün. Ve sıra geldi Maruderm'in anti-blemish serumundan söz etmeye. Bu içerisinde yüzde beş oranında niasinamid ve yüzde iki oranında arbutin içeren bir blend serum aslında. Özellikle cildinizdeki leke görünümünü azaltacak, düzenli kullanımda lekelerinizi baskılamanızda size yardımcı olacak bir ürün arıyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz. Maruderm'de en severek kullandığım serumlardan bir tanesi olduğu için bu videoya dahil etmek istedim. Maruderm'de de sürekli ikincisi bir T L kampanyaları var. O nedenle birazdan anlatacağım ürünlerden biriyle de kombinleyerek rahatlıkla kullanabilirsiniz. Zaten şu anda indirim dönemindeyiz. O yüzden videoda dikkatinizi çeken ürünler varsa bu indirimleri kaçırmayın derim. Nemlendirici de yine <laughs> Maruderm'in Anti-Blemish serisinden olan bir nemlendirici. Bu nemlendiricinin yapısını, dokusunu, cildimdeki duruşunu, verdiği nemi ben çok beğeniyorum. Bunun bir de düz hyaluronik asit nemlendiricisi var. Hani çok içerisinde aktifler içermesin diyorsanız ona da bakabilirsiniz. Ama ben bunun özellikle bu serumla birlikte çok güzel bir şekilde çalıştığını gözlemlediğim için ikisini dahil etmek istedim. Ciltteki duruşu, cilde verdiği nem miktarı nedeniyle bunu çok seviyorum ben. Hızlı bir şekilde emiliyor. Yapısı incecik, cilt tipiniz ne olursa olsun çok severek kullanacağınızı düşündüğüm nemlendiricilerden bir tanesi. Ve sıra geldi bir cilt bakımı rutininin olmazsa olmazı güneş kreminde. Eğer güneş kremi kullanmıyorsanız biraz önce anlattığım hiçbir serumu kullanmanızın anlamı yok. Çünkü güneş kremi olmazsa lekeleriniz pişer, lekeleriniz daha çok kalıcı hale gelir, daha fazla güneş lekesi olma ihtimalinizi arttırırsınız. Güneş kremi üç yüz altmış beş gün her zaman sizinle olması gereken ürünler. Bana göre şu anda uygun fiyatlı içerik olarak en başarılı olan ürünlerden bir tanesi güneş kremlerine Garnier'in bu Anti Dark Spot Super U V'si. Daha önce de bunu anlatmıştım. La Roche-Posay'nin meşhur güneş kremine içerik listesi neredeyse birebir benziyor. İçerisindeki yeni nesil aktifleriyle L'Oreal'e özgü olan güneş filtrelerini de içinde barındırıyor olması fiyat performans olarak bunu En başarılı ürünlerden bir tanesi yapıyor. La Roche-Posay'e göre bir tık daha kıvamı yoğun ve ondan farklı olarak bunun içerisinde hyaluronik asit bulunuyor. Cilt tipiniz ne olursa olsun çok rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünlerden biri. Likit formda olan bir ürün. O nedenle böyle bir bir bölü dörtlük ölçü kaşığıyla ben genellikle uygulamayı tercih ediyorum. Tam gerekli miktarı uyguladığıma emin olmak için. Asla arkada yağlı bir bitiş bırakmıyor. Kendiliğinden cildinize yokmuş gibi bir anda emilen. Makyaj altında çok güzel şekilde performans gösteriyor. Gün içerisinde uygulama açısından da size rahatlık sağlayan. Buradaki anlattığım bütün serumlarla da ben bunu daha önce denedim. Hiç sorun yaşamadığım bir ürün oldu. Daha böyle normal bir bitişi var. Ama ben daha çok mat bitişler seviyorum Ayşe güneş kreminde diyorsanız da o noktada Radix'in Dry Touch S P F ellisi iş başına geliyor. Bu daha böyle kadifemsi bir bitişi olan, olan daha böyle kremsi olan ürünlerden bir tanesi. İçerisinde yeni nesil filtreleri olduğu gibi Radix'in bir sene önceki formülasyonunda hafif arkada böyle yapışkan bir tabaka bıraktığını söz etmiştim. O tamamen ortadan kalkmış. Çok bir tık e, cildinizde beyazlık bırakıyordu. Yeni <laughs> formülasyonla o da tamamen ortadan kalkmış. Çok başarılı, cilde uygulaması çok keyifli bir ürüne dönüşmüş. Dediğim gibi daha kadifemsi bir bitişi olan bir ürün ama cildinizi kurutmayan da bir ürün. Size bir tane de göz kreminden söz etmek istiyorum. Göz kremi rutinine eklemek isteyenleriniz için. Bu da Dermoskin'in Be Bright serisindeki peptit içeren göz kremi. Özellikle göz altlarınızda ince çizgilerden şikayetçiyseniz, göz çevreniz çok kuruysa göz çevrenizi nemlendirmenizi, o ince çizgi görünümünüzü azaltmanızı size çok yardımcı olacak olan ürünlerden biri. Eğer morluk sorununuz varsa tranexamic asit serumuyla karıştırarak da kullanabilirsiniz. Avon'un Anev serisindeki bu göz kremine de bakabilirsiniz. Bu iki tane bölmesi olan göz kremi. Bir tarafını sabah, bir tarafını akşam kullanmanız gerekiyor. Ben genellikle iki tarafı birbirine karıştırarak uygulamayı seviyorum. Öyle daha çok nem etkisi aldığım için. Ve videomuzun sonuna geldik. yüz otuz T L altında ben bu videoyu yayınlayana kadar umarım hiçbirine zam gelmez. Video içerisinde anlattığım bütün ürünleri açıklamalar bölümünde linkleriyle birlikte bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.